Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Blocmon Go oynuyoruz. Başlayalım. Bunda Minecraft gibi. Ama o kadar değil. Ben şu an Minecraft'ta giriş yapamadığım için Egemen'e gidip evine bir kere ona yaptıracağım. <clears throat> Egemen çünkü bu oyunun prosudur. Boşa kullandım. Bir daha alacağım. Koş. Tık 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 tık. Tık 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 tık. Şöyle yapayım da yine iki yemez.
Acaba ha.
Hoplayın ne çekirge, zıplayın ne çekirge.
Bak
<coughs> Arkadaşlar geçmiş olsanız ve abonenizi alın, alayım. Neden? Hastayım.
sen hasta ol.
Aldım mı ben onu? Almışım. Oltam var diye onların balık gibi çakacağım onların hepsini.
Balık ondan çakamışlım.
Ondan ver bana ondan.
Ondan
Ondan ver bana ondan. Aha kuyu fasulye.
ebişi kötü ebişi güzel.
Pilavlı ekmek. Yani oha oğlum ayodakkallık ya.
Ay şuna bakın.
Ben de şurası kapatayım kardeşim.
Paço kalako lako kalako kalako
Çıkalım. Tabii. Allah oğlum şu kızı ben kile göt baktım.
kalako
Aa kapatmış. Sanki ben buradan açamam. Allah Allah. Manyak.
kalako paça paça kalako kalako paçiko chicken
Oha lan nereye kapatmış bu? Arkadaşlar adam elmas almayın diye helleyi kapatmış da.
kalako kaliko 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 machu no ananasa machu
Allahümme salli Allah salli ba iki kişi aman. Oldu be sevgili sizi köpek kolla kelle kel.
komikler
Nereden hiçbir şey anlamadım.
acaba
Okçu. Güçlü atış.
acaba ki acaba
Allah kay. Bedava elmas kim ister?
ben
Bu aldı.
ben ben yaşlısın.
Kızım mı? Sen kime kızım diyorum oğlum, ben erkekim.
Evet. Aa bacım kıydı oğlum.
Sen de kuyu fasulye ekmeksin.
O kızım oğlum.
Chest var mı la? Chest var.
Hadi ben bacım kıydı.
Bunları koyacağım.
Bir
Lazım olursa diye kullanayım. Ha. İnşallah bir olmaz zaman.
mutuna yiyeyim bari.
yedi yüz elli tane şey var. Ölürsem Allah cezası.
Ana!
Ekmekli fasulye.
Bakın.
Allah kahretsin. Bu blokta koymak çok kötü iş.
Ebesi. İçinde de bakayım.
Allah bismillah kufat et.
Paçı. Aça aça. Baba baba.
Çok terbiyesizsin ki.
Maç maç maçkava.
Abi yallah bebek gel gel.
Maç maç maçkava.
Çebeli belli keli kel.
Maç.
Hopla yine çekirge zıpla olay.
Niye?
Hocama bakın lan. Oğlum bir tuttum. Yallah ümme geldin Allah. Kaçarsın öyle. Yumurtalı sucuk. Oğlum bak. Yallah. Yallah. Kötü baktı. Ölürsün öyle.
La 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 kötü boklu.
Bizim yatağım. <coughs> Şu elmaslıyı alayım. Kapatayım hemen.
Annem geliyor. Çok bastım iyi.
Allah cezası versin sizi köpekler götü boktu.
Ne oldu? Niye namaz kılıyorsunuz?
Monaklıyım.
Hemen şu maviyi keselim. Bılır.
Annem geliyor diyorsunuz.
No.
Allah koşalım.
Su.
Adam şurada. Hemen şunu bu.
Anne, iyi beni vurdu.
Bu ne la? Hemen şunu keselim.
Anne, iyi beni vurdu.
Bu ne la? Ana bu şeymiş.
Sen de onu vur.
Allah bismillah adam budur la.
Aç, aç,
Ana biz maviliğin yatağını kestiydik değil mi la? O mavi nerede? La kaçtı o kuzum. Nereye gitti la o ağzına tuttum ben onu.
aç, aç.
Oha! Öküzüm.
Annem gelirse bırakın telefon tableti elinizden. İkinizden de alırım yoksa bak. Her seferinde aynı şeyi yapma.
Ölüyorum vallahi.
Mızıldayın, mızıldayın bile bile oynayın.
Oğlum adam çok fena vuruyor.
Tamam mı?
Tamam mı?
Anladık la.
Anladınız, anladınız mı? Gelince koyarız bakalım. O gidesiyi de alın elinizden telefon tableti.
Şu üstü bu kapatayım.
Ben bir yakacağım. Benim gibi çık fotoğrafını alacağım.
Sanki bende yok. Kuru fasulye. Ana ne yapıyor?
Anne şu yasa.
Gel çıkalım.
Kuru fasulye ekmekli pilav.
Etli pilav.
Ölme benim canım bir bir. Şimdi gebereceğim, öleceğim. Hemen şunu Allah. Allah Allah.
Çocuk.
Lan o mavi ölmedi mi?
Ama neden bana yaş?
Aşağı atladı.
Bu benim.
Ravza. Sen sana bir şeyler
Ben
Nerede?
verin pijama falan.
Oha! Adam o da ben ona bir bomba atmaz mıyım? Ben ona bir bomba tutar mı lan? Ama tutarsa çok iyi olur.
bir şey.
İyi abi bomba alıyorum. Dolduracağım bombayla. Şimdi o bitti. Sen bana nereden sıkıyorsun aslanım? Sen burada da sıkıyor lan. Oğlum bak sizi biteyim oğlum bak gidiyorum lan. Lan böyle be. Sen gel yanıma. Hoppa çekirge.
Bir şey.
Gel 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 gel. Gel bili bil bil. Allah kahretsin. Arkadaşlar öldüm. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Sağlıklı kalın, mutlu kalın. Abone olmayı unutmayın.
Salak.